Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar, Arife Gökçe cinayetini aydınlatmak için Tokat'ın Almus ilçesine geldik. Sinan'ın köyünde olay yerinde araştırmalar yapıyoruz. Arife ve Sinan en son bu çalılıkta beraber görüldüğü söyleniyor köylüler tarafından. Şu an biz de olay yerindeyiz. Araştırma ekibiyle beraber yerinde inceliyoruz olayı. Burada böyle sık bir çıllık var. En son köylülerin buradan kadın sesi geldiğini itiraf etmişlerdi. Biz de buralara girip sizler adına araştırmalar yapıyoruz.
Şöyle girelim bu çıllıkta.
Girelim bakalım. Çok zor bir bölgedeyiz. Arife'nin sesi gelmiş en son buralardan, inşallah hayattadır ve bulabiliriz. Sinan'ın işte şöyle alkol kullanıyordu Sinan. İçtiği alkol şişeleri buralarda. Aa bakın.
Bakın.
Bakın Arife'nin Arife Gökçe'den bir bez parçası. Arife Gökçe'den bir bez parçası bulduk arkadaşlar.
Bu bezi biraz
Olsun heyecanlandırdı.
Biraz
Olsun umutlandırdı. Bu patika yolunu Sinan çok kullanıyordu.
Özellikle o.
Odun ekmek amaçlı ve alkol kullanacağı zaman yalnız başına buralarda gelirdi. Biz de buralarda araştırmalarımız devam ediyoruz.
Bu bez.
Parçasını delil torbasına koyarak inceleteceğiz adli tıpta.
Evet.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Olay yeri burası.
Adeta çöplüğü andırıyor biraz. Sizler için araştırmalar devam ediyoruz.
Yorum.
Yorumlar sizin, sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.